Burnunuzu kırardı.
Ya tamam Bekir tamam anladık. Ben zaten icracılar gelip gitsin boşaltacağım nezareti. Başkomiserim?
Ne oldu Selahattin? Gözüne far gelmiş tilki gibi oldu.
Ya ne bileyim başkomiserim hani istirahatteydiniz ya iyileşmenize şaşırdım.
Hasta insanlar bir süre sonra iyileşirler yani. Ne var bunda şaşıracak?
Haklısınız başkomiserim.
Selahattin şimdi hapı yuttu.
Geç şöyle geç geç. Ya teke gibi de kokuyorsun ha.
Kim bu Yusuf?
Sokakta yaşayan bir başkomiserim. Bu e, Zambak sokağın oradaki bakkalın önünden ekmek çalarken bakkal yakalamış bunu. Şikayetçiyim diye getirdi.
Ekmek. Doğru mu?
Açtım abi.
Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Davalık olacaksın. Mahkemeye çıkacaksın.
Kader abi.
İyi tamam. Yusuf koy onu nezarete koy.
Bir, bir dakika başkomiserim ya bir, bir, bir dakika. Yani gerek var mı başkomiserim nezarete falan?
Ne var? Ne demek gerek var mı ya? Ne demek gerek var mı? Bak kaç şikayetçi olmuş. Şimdi şikayetçi olmasaydı yapardık bir şeyler ama bak kaç şikayetçi olmuş. Şimdi, hırsızlıktan tutuklu.
Ya başkomiserim bir ekmek ya bir ekmekten ne olacak ki? Ne gerek var şimdi nezarete falan?
Selahattin ona savcılık kararı verir. Ne yapalım, ne yapalım yani? Götür nezarete koy.
Günah ya, günah. Kimse, kimsesiz olduğu o kadar belli ki. Leş gibi de kokir. Bunda kesin bit de vardır başkomiserim.
Bit mi?
He.
Yoktur ya ne biti? Var mıdır?
Çok vardır.
Yoktur ya bit falan yoktur ya.
Kaşınız.
Yoktur değil mi başkomiserim? Bit falan yoktur ya.
Vardır. Vardır. Başkomiserim vardır. Bit çok vardır bunda. Çok bitli bir adam.
Ya geç hadi geç geç geç. Yürü. Geç içeri geç hadi. Otur. Biz sana bilgi vereceğiz.
E hayatım bu harika bir haber. O zaman adamla anlaşırsanız her şey yoluna girecek demektir değil mi?
Evet.
E çok güzel.
Güzel.
Aa, e, o zaman bizim bu adamı çok iyi ağırlamamız lazım. Tamam, nasıl yapalım?
Nasıl yapalım?
Yani yemek işte hani yemek.
Evet, yemek. Ee, şöyle yapalım istiyorsan. E, ben de işte onu düşünüyordum yani ne yapsak diye. Bizde mi ağırlasak, annemlerde mi ağırlasak bilemedim yani.
Ahmet.
Canım.
Duymamış olayım. Pardon? Tabii ki annenlerde. <laughs>
Biz, benim annemlerde.
Evet, annenlerde.
Rukiye annelerde diyorsun sen.
Hı hı.
Ben de illa bizde olsun diye tutturursun diye düşünmüştüm ama.
Aslında doğru düşündün. Doğru düşündün de ben şimdi Rukiye annenin de huyunu biliyorum. Her işe girip karışacak. Benim sinirim bozacak. O yüzden giderim. O kendi sahasında rahat rahat çalışsın. İkimiz de rahat edelim.
Gülden.
Gülden, e, annen de bizim evin anahtarı mı var?
Hı hı, evet var. Sanki senin annenin yok.
Ay çocuklar, <laughs> Butik Ali'den duydum. Ee, Bir iş adamını eve yemeğe davet etmişsiniz ha.
Evet anneciğim, hoş geldiniz.
Hoş buldum çocuğum.
Tam da onu konuşuyorduk biz de şimdi.
Hoş buldum. Aa, güzel,
Tamam, tamam.
Üstüne bastın anne.
güzel, güzel. Yani o zaman da e, tabii ki bizim evde ağırlarız diye düşünüyorum. Ben de bir e, şey yapayım, e, menü hazırlayayım. Tabii bizim ev çok modern yani onun için biz de davet veririz.
Ah anneciğim. Biz de şimdi tam az önce yani siz kapıdan girerken karar vermiştik. Size zahmet olmasın diye annemlerde ağırlayacağız beyefendiyi.
Ha, hayır, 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 hayır. Olmaz, olmaz. Yani ay, demin de söyledim çocuğum. Yani bizim ev daha müsait, daha hoş. Sizin ev çok kalabalık zaten çocuğum. Yani bak ben çok güzel
Ee, çok özür
Şimdi anneciğim ben sana...
yemek menüsü de hazırlarım.
dilerim ben e, müsaadenizle bir çıkmam gerekiyor. Tekrar hoş geldiniz.
Hadi görüşürüz.
Ana kız görüşürüz bir tanem.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hayırlı işler.
Güle güle çocuğum.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle iyi işler.
Ee, anneciğim,
Sağ olun.
Hadi canım.
şimdi bu adamcağız zaten uzunca yıllar Avrupa'da yaşamış. Yani Avrupa yemeklerine doymuş öyle. Ne o şatobiryanlara falan doymuş. Onları istemiyor. Anlatabiliyor muyum?
Aa.
Biz düşündük ki şimdi Rukiye anne çok güzel Türk yemekleri yapacak. Adamcağız böyle cacık yemek istiyor, börek yemek istiyor. Anlıyor musun anneciğim yani?
Kızım olmaz öyle şey. Yani ben şimdi bir menü hazırlayacağım, bir liste hazırlayacağım.
Anneciğim menüyle olmaz.
Sadece Rukiye Hanım'a kalamam. Hayır.
Adamcağız diyorum Türk yemekleri istiyor.
Ay, evladım.
Avrupa yemeği istemiyor. Menü falan unut ya.
Ne yapıyorsun sen orada ya? Kalk çabuk oradan kalk. Ne yapıyorsun sen burada kardeşim ya? Bu kıyafetlerle buraya yatılır mı? Kalk, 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 kalk. Leş gibi de kokuyorsun ya. En son ne zaman yıkandın sen? Bana bak, sakın buraya falan oturmak yok ha. Sen burada oturacaksın. Geç şuraya otur. Otur buraya. Bu koltuklara falan bir daha sakın falan dokunmuyorsun ha. Dokundun mu yoksa? Hey, hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ka- kardeşim sen ne zaman yedin bu kadar bir şeyi ya? Oh keyfe bak adamdaki. Güya nezarethaneye soktuk. Adam burada keyif çatıyor ya. Çay da söyleyeyim mi, ister misin? Şu hale bak ya. Ben şimdi Gönül'e ne diyeceğim? Gönül görse bana nasıl kızar? Hey Allah'ım ya Rabbim ya.